Tabii dinin yani siyaset adına e, dini konuşmak utanç verici bir şey ama A K P'nin yöntemi bu olduğu için bu konuda bir şeyler söylemek gerekiyor. İman edenlerin kendi inançlarını topluma baskı olarak dayatmasına artık son vermeleri gerekiyor ve bizim bunu yapmamız gerekiyor. Bunun örnekleri bu konuda çok fazla sayıda. Bunu Diyanet'le ilgili birkaç düşüncemi aktararak sürdürmek istiyorum.
Evet, buyurun. Hı hı.
Ülkede Diyanet denince akla gelen sadece İslam dini oluyor. Oysa Diyanet'in kuruluş amacı bu değil. Diyanet'in kuruluş amacı devletin dine uzak olması, ancak dini e, e, görevlerle ilgili bir kurumun dine, bütün dinlere eşit mesafede e, hizmette bulunmasıydı. E, bu çok güzel sömürüldü ama biz C H P olarak artık buna dur demeliyiz. E, bunun için de benim düşüncem e, iktidara geldiğimizde ilk yılda e, Diyanet kurumunu revize etmemiz gerekiyor. Bunu da artık bir Diyanet Başkanlığı şeklinde değil, her dinin eşit olarak temsil edildiği, ancak bir kurul oluşturduktan sonra, evet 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 doğru, bu kuruldan sonra da Diyanet'in başına inançlarını işte yıllardır toplumun içinde saklamayı başarmış birinin bir başkanlık etmesiyle bir yıllık dönemde Diyanet'in artık işte Cami Yaptırma Yaşatma Derneği gibi derneklere devredilmesi gerekiyor ki bu İslamiyet'te, diğer dinlerde de benzeri dernekler kurularak tamamen derneklerin yönettiği bir şekilde getirilmesi lazım.
Bir kurul gibi bir şey olacak herhalde, değil mi? Sizin öneriniz. Hı hı. Hı hı.
Şu an ibadet yerlerinde biliyorsunuz ısıtma, aydınlatma gibi giderlerini son derece düşük ücretle veriyoruz. Bunlar aslında düşük ücretle değil, tamamen ücretsiz verilmeli. Hatta yine Diyanet'in, İslamiyet'in bir eğitim kurumu olarak kırk üniversitede ilahiyat fakültemiz var.
Hı hı.
Oysa iki yüz üniversitemiz var. Bence iki yüz üniversitede ilahiyat fakültesi olabilir. Ancak bu arada İmam Hatipleri revize etmemiz gerekiyor. İmam Hatiplerde son yıllarda yüzde yüz değil, yüzde birkaç yüz arttırıldı.
Hı hı.
Bunun amaçlarını da görüyoruz. İmam Hatipler gereklidir. Yani bizim gibi bir toplumda kesinlikle gereklidir. Ancak bunlar gerekli sayıya çekilmeli. Hatta İmam Hatipler yine e, cami yaptırma, yaşatma dernekleri gibi e, düşündüğüm derneklerin yönetimine bırakılmalıdır. Hatta hatta özelleştirilmelidir. Böyle bir e,
Ya örneğin ilahiyat fakülteleriyle daha böyle bir e, ilişki halinde mi olmalı?
reforma gitmemiz gerekiyor.
E, direkt mesela oradan çıkan ha.
Tabii ki, tabii ki ilahiyat fakültelerini besleyen e, bir kurum şekline dönüştürülmelidir.
Hı hı.
Evet, doğru.
Meslek yüksek okulları tarzında.
Tabii ilahiyat fakültelerinden e, kaldırılan e, felsefe derslerinin e, tekrar ilahiyat fakültelerine konması gerekiyor. Böyle bir düşüncedeyim. Zira e, bu iman edenlerin, e, iman edenleri kullanan iktidar tarafından iktidarın şımarması yüzünden e, topluma yaptıkları dayatma. Bunlar da e, bu konudaki düşüncelerimi birkaç cümleyle sonlandırmak istiyorum. E, benim inancımı e, hiç kimse bilmediği gibi hiç kimse öğrenmeyecektir. Ama çok inançlı bir insanım ben. Çok inançlı bir insanım. E, biliyorsunuz camilerde minarelerin o, o ulvi göğe yükselişinin amacı e, insan, çıplak insan sesiyle ezanın topluma duyurulmasıdır.
Evet.
Biz geçmişte e, ezan sesi duyduğumuzda tüm işimizi bırakır, e, kapalı camları açar, ezan sesini duymaya çalışırdık. Ezan sesi e, bir şükrün e, ibadete dönüşmesi için Tanrı'nın e, katına insanların çağrılmasıdır. E, fakat şu an e, dediğim gibi iman edenlerin kullanılması yüzünden toplum üstünde baskısı, ezan seslerinin o mono haliyle tüm minarelerden e, topluma e, aslında İslamiyet'in vermek istediği o aydınlık yüzünü değil, e, topluma baskı yapan evet. yüzünü veriyor. Ben e, eğer parlamentoya girebilirsem e, artık ezanın insanları gerçekten ulvi şekliyle ibadete çağıran e, insan sesiyle okunması, Diyanet'in biraz önce anlattığım şekilde revize edilmesi ve ezanın artık e, hoparlörlerden okunmaması için mücadele edeceğim ve bunu başaracağıma inanıyorum.
Bu da önerileriniz arasında olacak. Evet.